Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Kolay gelsin. Meraklı gerzekler. Beş dikiş demişlerdi. Neresine saklamış? Vallahi helal olsun. Ömer Bey elleriyle atmış dikişleri. Mor orkideler. Kim gönderdi bunları? Az önce geldiler efendim. Kart vardı ama ismi içinde yazıyor herhalde. Nasıl geleceksiniz diye açmak istemedim. Aferin. Bir de şu yüzümde iz arayan meraklı bakışlarını üstümden alsan tam puan alacaksın. Şey çok iyi görünüyorsunuz da neyse ki. Misafirlerim gelmeden kahvemi getir. Tabii. Yok canım. Orkideyi krallıkta... ...gücü simgelediği için... moru da çılgınlığın rengi olduğu için... ...sana yakıştırdım. İmzanı attığın... ...son çılgın skandal... ...hamam kavgası olsun. T... ...Y... Bak seni şimdiden uyarıyorum, hanımefendi görüp görebileceğin en dişli, en geçimsiz, en sıkı provokatördür. Sıkı bir kapışma olacak sanırım Tibet Bey. En sıkısından. Mert'i bırakmaya niyetimiz yok. Unutma, ipler bizim elimizde. Hiç şüpheniz olmasın, sözleşmemiz çok açık. Gülfem, Sipahi bu kez sert bir kaya tosladığını öğrenmek zorunda. T-Y- Aman ne karizmatiyiz. Zevkli, ince, özenliyiz. <laughs> Cüce bunu duysa bu adam kesin sana... Aa! Ne oluyor? Ne oluyor Gülfem? <laughs> Efendim. Tebet Yalçın'la avukatı geldi Gülfem Hanım. Um, bir dakika beklet ondan sonra getir. Tamam. Hoş geldiniz. Ah, ne oldu? Bir şey mi arıyorsun? Bu odada hiçbir şey canlı kalamaz. Işık yok. Işık. Ah, sanırım çiçeğin yerini beğenmedin. Yazık. Solup gidecek gibi görünüyor. Burası Gülfem Sipahi'nin atölyesi Tibet. ...burada sadece güçlü olanlar hayatta kalır. <laughs> Yalnızca bir çiçek Gülfem. Bence çok derin anlamlara yüklemeyelim. <laughs> Serhat Bey... ...Gülfem Hanım hukuk dersine çok hazır görünüyor. Avukatınızı beklemeyecek miyiz Gülfem Hanım? Ah, ben avukata ihtiyacım olduğunu düşünmemiştim. Onun yerine... ...sizlerin de fazla zamanını almamak adına... ...neye ihtiyacım varsa yanımda getirdim. <laughs> Evet. Mert'in tazminatı ne kadar demiştiniz? Anladığım kadarıyla benim yapabileceğim bir şey kalmadı. İlginç bir görüşmeydi Gülfem Hanım. Size kolaylıklar dilerim. Müsaadenizle. Ah yalnız çeki unutuyordunuz. Tibet Bey de tenezzül etmediğine göre... ...şirket adına siz alırsınız herhalde. Hoşçakalın Gülfem. Tıp mı oynayacağız? Sanırım senin bol vaktin var ama ben çok cömert bir günümde değilim. Ben ne diyorum ya? <laughs> Şu imzaladığım çekten sonra cömertliğimi tartışma konusu yapmak bile çok abes. Sana bugün adil ve dürüst dövüşmek için son bir şans verdim. Ve sen bu şansı güle oynaya kaybettin. Bugünü sakın unutma Gülfem. Çünkü bugün benimle eğlendiğin son gündü. Acaba şu an hissettiklerim neden bana bu kadar tanıdık geliyor? Ay ah sanırım hatırlar gibi oluyorum. Gürru sipariyle el ele verdiğiniz gece... ...acaba ben de aynen böyle hissetmiş bulabilir miyim? Sen benim elimden adamımı çaldın. Sen benim markamın yüzünü çaldın Gülfem. Sen de benim ucuz çakmama el verdin. Ne demiştin bana? Bu iş hayatı Gülfem... ...hiçbir şey kişisel değil. Bu sadece iş hayatı. Şimdi bana anlattığın masalı uykudan önce kendine anlat. Ve anlattığın masala kendi